Ne yapacağız? Adam inatçı çıktı.
Kendi bilir. Bundan sonrası onun sorunu.
Bahri amca, Bahri amca.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Ya sana bir şey diyeceğim. Ben babamı çok seviyorum.
İyi yapıyorsun. Ben de babamı çok severdim.
Peki babam sahiden suçsuz mu?
Elbette. O seni üzecek bir şey yapmaz.
Yok ya. Yalancının teki galiba.
Asla. Baban mert, dürüst bir adam.
Sen nereden biliyorsun?
Eh, hayat tecrübem senin kadar olmasa da biliyorum. Bak sen bana inan.
Peki sen harbiden mafya babası mısın?
Sence?
Vallahi bir karizman var ama bilemedim yani.
Sinancığım, hadi sen içeri gir. Dedem merak etmesin, hem çok soğuk zaten.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Alo Ayşegül abla. İyiyim, sen?
İyidir. Bir şey soracağım. Babanla görüştün mü?
Ya aradı da açmadım.
Sema ne oldu?
Siz gidin, ben geliyorum.
Sen konuştun mu hiç?
Yok, ben konuşamadım.
Yoksa seni de mi üzdü Ayşegül abla?
Neyse, boş ver sen.
Ya var ya, bu babamla adam olmaz ya.
Bence de. İyi, öpüyorum seni, konuşuruz sonra.
İyi geceler.
Sinancığım, o konuştuğun Ayşegül abla babanın arkadaşı Ayşegül abla mı?
Niye sordun?
Çünkü ben de tanıyorum Ayşegül ablayı. Ama ben araları kötü diye duydum. Artık görüşmüyorlarmış hiç.
Yok ya, şakaydı o. Ayşegül ablanın babasından kaçmak için öyle dediler. Niye ben de bilmiyorum.
<laughs> Vay uyanıklar vay.
Babam öyledir vallahi. İşini bilir.
Hadi sen gir içeri. İyi geceler.
İyi geceler.
Baban işini bilir, evet. Baban işini bilir. Alo Erdal, selam. Seninle çok acil bir işimiz var.
İyi misiniz avukat hanım?
Anlarız şimdi. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Poyraz'a yüzleşeceksiniz. Yürü.
Uzatma. Bitti dedik, bitti.
Nasıl yaparsın bana bunu ya? Haklı çıktın. Adam da şerefsizin teki çıktı. Mutlu musun?
Sema, iyi misin kızım?
İyiyim. Çok iyiyim.
Poyraz işini ne yaptık baba?
Halledeceğiz, merak etme.
İstersen ben çocukları alayım bir görünelim. Bu sefer biraz sert yaparız Ünsal Bey'e. O da anlar dünyanın kaç bucak olduğunu. Yani tabii müsaaden olursa.
Gerekmez. Ben halledeceğim. Biz alırız dedik, adam bizim yüzümüzden oğlundan olacak.
Poyraz için bu kadar uğraşmaya değer mi?
O ne demek?
Yani şey ben... Neden bu kadar çabaladığınızı merak ettim sadece.
Var o adamda bir şey, var, var. Akıllı adam.
Biz kafasız mıyız baba?
Yani ne alakası var Sefer? Siz benim evladımsınız.